Herkese selamun aleyküm ağalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İşleriniz, güçleriniz nasıl gidiyor? İlk önce bir hal hatır soralım. Ondan sonra aşı programı, yani benim gözümde çok bir önemi yok bu aşı programının ama işte şu söylediğim yedi tane maddenin yedisini de sağlarsanız eğer, yani çok hayvanların boynun, boynuna iğne vurmaya, ilaç vurmaya, yani delik deşik etmeye gerek yok. Yani herkes ister ki ne aşı vurmadan, ilaç masrafı yapmadan hayvanı büyüteyim, kesime kadar göndereyim hesabında. Aynı benim kafa da öyle. Gelin bir bakalım hangi maddeler bize aşı programından uzak tutacak. Birkaç tane zorunlu aşılar var. Onları mecbur vurmanız lazım. Olmazsa olmazdır. Şimdi başlayalım ağalar. Birincisi, aşı programının birinci maddesi benim gözümde her zaman önemli olan, hayvan pazarlarında alacaksanız eğer hayvanı, sağlıklı, kondisyonlu hayvan almaya dikkat edin. Yani bunun montofonu da sağlıklı olsun. Simentali de, Holstein'ı da, Akbaşı da, limuzin, şarole bazen melezler düşüyor. Onlar bile sağlıklı almaya dikkat edin. Ucuz diye kör, topal, küçük yaşlarda, yani şöyle dört beş aylık iken aşırı kaba yem yedirip işkembesi aşırı genişleyen hayvanları almayın. Size bu ileride çok sıkıntı yaratacaktır bu hayvanlar. Yani karın yapısına baktığınız zaman düz olsun, fit olsun, aynı kilolu adamın karnı gibi olmasın, aşırı kaba yem yemesin bir hayvan. Tırnak yapısına bakın, kuyruk yapısına bakın, kalın olmaya. Bunu söylemiştim, bir, bir videoda daha söylemiştik. Burada da tekrar edelim. Birinci maddemiz bu. Ucuz diye yani öyle hastalıklı hastalıklı hayvanlar almayın. Pazar dörtte açılıyorsa, sabahın dördünde beşinde açılıyorsa siz gidip de dokuz onda pazara gidip de hasta öyle seçilmeyen danaları almayın. Buna dikkat edin. Bu zaten sizin aşı programınızı çok güzel etkileyecek. Yani hemen direkt iğne vurmaya, ilaç vurmaya gerek kalmayacak. Kaliteli besleme şekli, hayvan hem başka yerden geliyorsa hem de yol stresini çekiyor. Birincisi bak, bu şu ikinci maddede de çok hata yapılıyor. Hayvanı aldınız, ahırınıza getirdiniz. En azından yani bize mesaj atacağınız yerde e, abi işte ben dana aldım, ne rasyon yapayım? Yani bana mesaj atmadan önce ilk önce aldığın yerdeki e, adama sor. Bu hayvanlar ne yiyor diye. Ahırına geldiği zaman bile o yemi verme. Biraz hafif besle. Yani öğlen vakti bir kilo yonca ver, sabah e, yani sabah akşam toplam yeminde iki kilo sılaj olsun, yarım kilo bir saman olsun. Yani biraz hayvan acıksın. Tok tok da yatırmayın hayvanı. İlk bir hafta ağır besiye çekmeyin. Besi yemi arpaya direkt vermeyin hayvana. Yani azar azar verin. İlk aldığınız hayvan birkaç gün kendine gelsin. Ondan sonra iki yüz iki yüz elli gram arpa, iki yüz iki yüz elli gram besi yemi, iki yüz gram bir kepeklene başlarsınız besiye. Ondan sonra yavaş yavaş eski ahırında ne yiyorsa ona doğru ulaşırsınız. Ondan sonra üstüne koyarak gidersiniz. Kendi besi çiftliğinizin altını kireçleyin. Bunu canlı yayınlarda da söyledim. Bunu çoğu kimse bilmiyor. Yeni getirdiğiniz hayvanlarda hastalık varsa, bir önceki kalan hayvanlar varsa eğer kesimlik ya da düve besliyorsunuz, inek besliyorsunuz, onlara hastalık bulaştırmaması için ya da kendi kestirdiğiniz hayvanların hastalığı varsa yeni gelen hayvanlara bulaştırmayın. Altını bir hayvan getirmeden iki üç gün önce bir kireçleyin, mikrobunu kırsın. Ahır bir dezenfekte olsun. Ben buna çok dikkat ederim her zaman. Yani düşünün yirmi beş otuz paduğu biz kireçliyoruz durmadan. Ya boşuna yapmıyoruz biz bu üçüncü maddeyi. Besi çiftliğinizin temiz ve ferah olmasına özen gösterin. Özellikle açık besilerde kuzey tarafı kapatın, cereyan yapmasın. Güney tarafı açık olsa da olur, fark etmez. Güney taraftan güneşin ışınlara vuracağı için hayvanda öyle herhangi bir sağlık problemi yaratmaz. Kapalı ahırda da yine söylüyorum, pencereleri sıkı sıkıya örtmeyin. Amonyak kokusu hayvanın ciğerini bitiriyor zaten, öksürmeye neden oluyor. Onlara dikkat edin. Besi çiftliğiniz açık ise, açık besi ise kuzey tarafı kapalı olmasını söyledim. Hayvan yüklendiği aracın kışın eğer hayvanı yüklediniz, mesela atıyorum Kasım ayları, Ekim aylarında hayvanı yüklediniz. Tırın ya da kamyonetin üstünün kapalı olmasına dikkat edin. Cereyan yapmasın. Burnu e, ilk dört beş tane direkt cereyandan etkileniyor. Onlara dikkat edin. <clears throat> Eğer böyle bir imkanınız yoksa, yakın yerden getiriyorsanız da hmm, arabayı yavaş sürdürün. O kimse artık, o süren e, adam kimse, ona biraz arabayı yavaş sürdürün. Yani hayvanlar hava sirkülasyonuna yakalanmasın ki ne enfeksiyon, bu grip, nezle, öksürüğe kapılmasın. <clears throat> Uzak illerden hayvan getirenden yine söyledim. Bir de şunu bak, şu, şu çok önemli. Mesela sıcak iklimden soğuk iklime hayvan giderse, atıyorum yani Akdeniz bölgesinden İç Anadolu'ya ya da bizim bu Malatya tarafına, Elbistan tarafına, e, Sivas tarafına hayvan giderse bu hayvanlar gelişmiyor. Yani yüzde altmışı ölüyor. Sıcak yerden soğuk yere giden hayvanların. Kulak küpesine dikkat edin. Yani te, biz Kahramanmaraş T R kırk altı yazıyor diye hepsi Kahramanmaraş'ın orijinal hayvanı olmayacak. Bunun içinde Elbistan'ı var, Afşin'i var, Göksu'nu var, Nurhak var, Andırın var. <clears throat> Yani ilçeleri de T R kırk altı diye başlar. Soğuk yerden sıcak yere giden hayvanlarda öyle bir sorun olmuyor ama sıcak yerden soğuk yere giden hayvanlarda o sorun karşılaşıyor. Buna dikkat edin. Bir de Elbistan'da Kahramanmaraş'ın danası, yani merkez Kahramanmaraş'ın danası gelişmez. Malatya'nın danası Elbistan'da gelişmiyor. Yani hastalığa yakalanıyor, bir enfeksiyona yakalanıyor. Yani ölümle sonuçlanıyor bunlar. Buna dikkat edin. İlk önce buna dikkat edin. Hangi ilden dana alacaksanız ona dikkat edin.
Danalar ahırımıza sağ salim geldi. Allah'a şükür aldık gittik pazardan ya da bir çiftlikten getirdik danaları. Sağ salim geldi. Bir hafta hafif besleme, yoncasıyla saman, besiyemi kepek dedim. Bir hafta bir hafif besleyin. Danalar bir üç beş gün sonra, geldikten üç beş gün sonra Rispopol dört, yani intranazal bir uygulamadır bu. Karma aşıdır. Sulu çözeltisi vardır bu e, ilacın. İlk önce şu aşıyı vurun. Rispopol dört aşısını. Yani yok e, ademinmiş, berovitmiş, e, fundamin, ketojik, başka aklıma gelen Draksinmiş, yok dana öksürüyor, Draksin vurayım. Yani öyle ufak tefek aşılarla uğraşmayın. Yani hayvanın hastalığını da ilerlettirmeyin. Benim söylediğim Rispopol dört aşısı var. Yerli danalarda çok işe yarayan bir aşı. Karma dörtlü bir aşı. Yani grip, nezle, enfeksiyona karşı birebir bir aşı. İntranazal uygulamadır. Bu aşı ete beş miligram vuruluyor. altı ay boyunca koruma süresi var. Yani altı ay boyunca hayvanlarda etkisini sürdürüyor. Et, e, etten temizlenme özelliği de sıfır gün. Yani ertesi gün kesime gönderirseniz bile etinde kalmıyor hayvanın. üç aylık üzeri danalara vuruluyor. Özellikle bu havaların soğumasıyla beraber sonbahar, ilkbaharlarda e, kesinlikle uygulanmalı bu aşı. Haziran ayında bile dana getirseniz, yani bir yağmur yağar, havalar soğur, danalar sıcağa alışmıştır, birden soğuğa karşılaşır. Yine bu aşıyı vurmanız lazım. Yani bu senenin on iki ayın, yani üç yüz altmış beş gününde de vurulan bir aşıdır. Buna dikkat edin. Yani tek diyeceğim bu. üç beş gün sonra yem yemeyen, iştahsız, ateşi yüksek olan hayvanlar varsa, strese giren hayvanlar varsa onlara karşı yine söylediğimiz Berovit vitamin takviyesidir. Ketojik ateş düşürücü, ademini biliyorsunuz zaten. Vetamisin antibiyotiktir. Penoksol antibiyotiktir. Antibiyotik. Vetakort zaten bunların sulandırılmış halidir. Yani Vetamisin, Penoksol, şu Gentor, Fundamin. Yani bunlar antibiyotiktir. Antibiyotikle beraber Vetakort vurulduğu zaman kanı daha çabuk hızlandırıyor. Bu Vetakort'u kimse bilmiyor. Direkt e, Vetamisin, Fundamini vuruyorlar. Direkt geçiyorlar hayvana. Vetakort kana karışmasını hızlandırıyor bu ilaçların. Antibiyotiklerin kana karışmasını hızlandırıyor. Daha çabuk iyileşme sağlıyor. Direnç artırıcı, iştah açıcı. Bunlar yani daha önce de kullan, Berovit kullanmanızda başka bir vitamin takviyesi kullanırsınız. Ademin değil de başka bir ilaç. Vetamisin değil de başka bir ilaç kullanırsınız. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Rispopol aşısı olmayan bir hayvan Draksin, mikotil, nikotil, yani bunlar öksürük, yani öksürük için vurulan bir aşılar şunlar. Şu gösterdiklerim öksürük için vuruluyor. Yani Rispopol'u vurmadığın sürece sen durmadan elinden Draksinmiş, Draksin'i, çoğunluğu Draksin'i bilir, şu ikisini bilmez. Ademin, Fundamin, durmadan bunları vurursunuz hayvanlara.
Söylediğim gibi şu aşı kaçınılmazdır. Rispapol. Hayvan gelmiş, yeme alıştı. Hayvan geldi. İlk üç beş gününde ilk vurulacak aşı Rispapol'u söyledik. İkinci vurulacak aşı söylediğim gibi şunlar e, yeme e, strese giren hayvanlar olur. Öyle ateşi yüksek olan hayvanlar olur. Şunlarla takviye yaparsınız. Bunlar zaten aşı programı. Yani siz biliyorsunuz. Yani besiciyseniz şu ilaçların hepsini aynı veteriner hekim gibi biliyorsunuzdur. Hay-, hay-, hayvanda hangi bir sorun varsa bunları vurursunuz. Sorun yok. İkinci atılacak e, ilacımız bizim iç parazit. Hayvan geldi. Ben iç paraziti direkt hayvana gelir gelmez ilk gün ben verilmesini çok tavsiye etmiyorum. En az bir, bir hafta on gün yeme alıştıktan sonra ben iç parazit hapının verilmesini tavsiye ediyorum. O da o da hangisidir? Oksan var, X, ishal yapan var bir tane. Yani yedi sekiz e, farklı şey var. Hmm, çeşidi var. Ben Oksakin üç yüz yetmiş beşi kullanıyorum. Hayvan başı yani iki yüz iki yüz elli kilo arası ise dört adet ya da beş adet. Yani genellikle beş kullanıyoruz. Ama etkili bir ilaç olduğu için dört. dört de gider. İkinci kullanacağınız aşı şey toz ya da hap diyelim. Oksakin üç yüz yetmiş beş ya da fark etmez. İç parazit bir hapıdır. Verdiğiniz yemin boşa gitmemesi için. Yani hayvanın baktığınız karnı kalkmıyor. Gelişme yok. İç parazit hapı vurursunuz. Atarsınız hayvanlara. Bunu atılma şeklinde söylerim. Instagram'da da anlatıyorum. <clears throat> E, vurduktan sonra ne geldi bize? Aç karnına, zaten aç karnına veriliyor bu iç parazitler. Ondan sonra iki üç saat sonra da yemi verirsiniz. Yine hayvanlarda ufak tefek sağlık problemleri varsa Beroid, Betakort, antibiyotik takviyesiyle onları atlatırsınız. Benim söylediğim şey vardır. E, hayvana ilk iki ay bir sağlık problemi yaşatmazsanız hayvan size çok hızlı bir dönüş yapar. Aşırı kilo almaya başlar. Besi çıkımı daha erken olur. İlk iki ayı çok önemlidir. Geldikten yaklaşık bir, bir ay sonra e, bizim söylediğim aşı var. Atmıştım onu da. Çelerme karma sekizde. Bunu kimse bilmiyor. Bunu kimse vurmuyor da hayvana. Ben anlamıyorum. Yani bu tabak çiçek kadar önemli bir aşıdır. Yani sizin vurduğunuz oksakinden de daha önemli bir aşıdır bu karma sekizli. Hay, samanın içinde, sılajın içinde, yoncanın içinde, arpanın mesela kışın gelmiştir, su değmiştir, küflenmiştir. Sizin gözünüzden kaçar, onu ezme yaparsınız ya da kırarsınız, hayvanın önüne verirsiniz. Böyle sorunlara karşı çelerme sekizli yani küf. Yani diğer adı küftür bunun. Karma çelerme diye geçer, karma sekizli diye geçer, küf diye geçer.
Ürünlerin içinde küf ne varsa onların <clears throat> hayvana verdiği zararların önüne geçer. Şu karma sekizli söylediğim veterinerler bilir zaten. Veteriner hekimlere de sorun. Nasıl kullanılacağını da size anlasınlar. Geldikten sonra bir buçuk ay sonra tabak çiçek aşısı kesinlikle yapılmalı. Bu iki uygulama olarak geçer. Tabak bir, tabak iki, çiçek bir, çiçek iki diye geçer. İlk iki ayda bunlar zaten şu aşı, anlattığım aşı programının hepsi bitiyor. Yani bu bölgenizde brusella varsa, tüberküloz varsa onları da veteriner hekimlere sorun. Ne zaman, hangi aylarda vuruluyor. Onlarla da bilgi alın. Bizim bulunduğumuz bölgede öyle bir hastalık olmadığı için üç gün hastalığı yok mesela. Kahramanmaraş, bizim Elbistan'da yok ama merkezde çok dana ölüyor Kahramanmaraş'ta. Onun için <clears throat> bulunduğunuz bölgede hangi hastalıklar varsa onlara karşı da bir veterinerlerden bilgi alın. Mesela özellikle Kars, Sivas, Erzurum, Iğdır, Ardahan tarafında da yaylıma giden danalarda yaylıma gitmeden önce yanık ara aşısı vurulur. Hayvanın yaylımda, yaylada yediği ottan etkilenmemesi için, yani değişik değişik otlar yiyor ya, onlardan etkilenmemesi için de yanık ara aşısı vurulur. Ya vurmayan vardır. Bir tarafta otuz T L, bir tarafta da danayı ne kadar aldınız? altı bin T L'ye aldınız. Yani otuz T L'yi siz umursamıyorsunuz. A, pardon, altı bin T L'yi umursamıyorsunuz. otuz T L'yi gözden çıkartıyorsunuz. Yani dana ölürse altı bin T L'niz gidecek. Yani bunu iyi düşünmeniz lazım gerçekten. Tabak bir, tabak ikiyi vurduk hayvanlara. Hayvanlar iyice yeme alıştı. Çok ağır bir aşıdır. Çelerme zaten çok ağır bir aşıdır. Hayvanı bir hafta yemden düşürür. Bundan on beş yirmi gün sonra da tabak çiçek aşısını vuracaksınız. Bunlar da ağır bir aşıdır. Bir ay sonra tekrarlayacaksınız. Bir, bir buçuk ay sonra tabak iki, tabak çiçek ikiyi tekrarlayacaksınız. Ya bunlar çok ağır bir aşılar. Bu söylediğim çelerme, tabak, çiçek. Bunun ikisi beraber vurulur zaten, tabakla çiçek. İlçe tarımdan gelir veteriner ya da özel veterinerler vurur, kaydını tutar, ilçe tarıma bildirir. Tabak çiçek aşısı neden vurulur? Hayvanın sevki için. Atıyorum siz Kayseri'de yaşıyorsunuz. Kayseri'de kesim fiyatları hoşunuza gitmedi. Ankara'ya götüreceksiniz. İlçe tarımdan onay alacaksınız. İlçe tarım direkt şu sizin şu iki aşınıza bakar. Tabak çiçek aşınıza bakar. Tam mı değil mi? Küpe numarasından buna bakar. Tam değilse size sevk vermez. Hayvanı hiçbir yere götüremezsiniz. Kaçak götürmeye çalışırsınız. Yakalatırsanız da zaten cezası çok ağır bir ceza uygulanıyor bu sevksiz hayvanlar e, ilden ile nakil edilirken ona dikkat edin. Yani tabak ilk önce benim sevk için değil de bu tabak çiçek aşısını ilk önce ben kendi hayvanımın sağlığı için vuruyorum. Başka için yani et fiyatı burada düşükmüş değilmiş öyle bir benim aklıma gelmez. İlk önce kendi hayvanımın sağlığıdır. Ondan sonra atıyorum kendi bulunduğum bölgede et fiyatları hoşuma gitmez. İl, başka bir ile götüreceğimdir. İlçe tarımdan onayı alırım. Direkt bu hayvanlar Türkiye'nin her yerine gider. Tabak çiçek aşısı olan hayvanlar Türkiye'nin her yerine gider.
Söylediğim gibi şuraya da yazdım. Bir hayvana iki ay içinde herhangi bir sağlık sorunu yaşatmazsanız size çok aşırı dönüş yapacaktır. Yani topallıkmış, böyle e, yemden düşmeymiş, böyle hastalıklara yakalatmadan devam ederseniz ilk iki aydan sonra size dana dönüş yapar. Yani ölüm oranı da zaten ilk iki ayda çok fazladır. Ondan sonra yani yüzde seksen yüzde doksanlara kadar azalma sağlıyor ölüm oranları. Söylediğim gibi yine iç paraziti kesimden baktığınız danalarda bir duraksama oldu. Danaların e, karın yapısı hoşunuza gitmiyor. İyice karına doğru geçmiştir. Bir iç parazit daha atarsınız hayvanlara. İçini iyice temizlesin. İshal edenlerden ben çok yana değilim. E, hayvan su bulamazsa, özellikle de bu şamandıralı sistemlerde şamandıranın başına bir tane büyük dana geçiyor. Diğer danalar onu e, korkan bir ufak dana gidip su içemiyor. Yani ishale yakalanıyor zaten. Parazit yapanların üç dört tanesi ishal yapıyor. iki üç tanesi de ishal yapmayan. Şu ishal yapmayan yüz hayvanda iki üç tanesini ishal yapar bu. İshale yakalanan hayvan suyu bulamazsa, suyu tedarik edemezse Allah göstermesin o da ölüme kadar gönderiyor. Ona dikkat edin. Tekrardan bir iç parazit yaparsanız, dış paraziti ben hiç yapmadım bugüne kadar. Öyle bir sorunla karşılaşmadık. Ee, geldikten bir on on beş gün sonra da dış parazit yapabilirsiniz hayvanlarınıza. Ama söylediğim gibi genel itibariyle önemli aşılar Rispapol, şu, Oksakin, çelerme, tabak çiçek aşıları. Bunlardan başka da öyle çok önemli bir aşımız yok. Temel aşılar bunlar. Hayvana hayatta tutan aşılar bunlar. İnşallah izlersiniz. Sizin için çekiliyor bu videolar. Görüşmek üzere tekrardan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.